Sevgili izleyicilerimiz, Dambasan Köyü ikinci tanıtım çekim programına hoş geldiniz. Bu ikinci tanıtım çekimi programında öncelikle bizlere sponsor olan Muharrem Köksal abimize çok teşekkür ediyoruz. Bugün Köksal ailesindeyiz. Yine yanımızda bir amcamız var. İsim neydi amca?
Adem.
Adem amca, nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
Allah'a şükür iyiyiz. Bugün ne gördün, anlat bakayım.
Yerköy'e gittim bugün.
Ne yaptın Yerköy'de, ne gördün?
<clears throat> Yerköy'de ufak tefek bir şey almaya gittik. Maaş almaya gittiydim. Maaş da alamadık.
Niye yatmamış mı maaş?
Yatmamış.
He.
Ondan sonra da biraz öteber aldım. Onları da yazdırdım. Geldim işte. Lastikleri değiştirecektim.
He.
Arabanın lastiklerini. Lastikçiye el ettim. Dedi ki bununla geçen dedi. Arabanın muayenesi var. Daha bununla geçecek amca dediler. Öyleliğiyle çıktım geldim. Cuma'dan sonra.
Kaç lira lastiği, kaç lira tanesi?
Tanesi bu sıvır almadım ben. Çıkma aldıydım.
He.
Onları arkaya taktıracaktım. Önleri iyi de. Arkalar da iyi dediler. Geçen bununla muayeneden dediler.
Ne kadar var? Muayeneye ne kadar var?
Muayeneye de ayın 8'inde bir şeye randevu aldım. Ayın 8'ine.
Ayın 8'ine. He.
Cuma gününe. Aynı bugüne geliyor işte.
Anladım. İyi, güzel. Nasıl geçiyor? Günlerin nasıl geçiyor?
Zararımız yok işte günler ufak tefek işle idare ediyor. Horanta hasta, horanta bakıyor.
Hanım hasta mı senin hanım?
Hasta.
Ne gördün hanıma bakamadın, hasta oldu ellem.
Hanım aklıyla hasta oldu, aklıyla.
Nesi var? Değil mi?
He, Ahmet'e yan, Mehmet'e yan, çuval daha ula yan.
Ha.
He, ondan hasta oldu.
Yendetti diyorsun yani.
He, toruna yandı, ölen adamlara yandı, yok şuna yandı, buna yandı işte hasta oldu, şeker hastası.
Ha.
He.
Anladım. Kaç yıldır rahatsız? Hasta.
2008'den beri rahatsız.
2008 yılından beri. Ha. Yok mu düzelme, yok mu? Toparlayamıyor mu kendini?
Yok, yok, yok.
Nereli senin hanım, nereli?
Çorumlu.
Çorumlu mu?
He, Evci köyü var şurada.
Neresinden? Alacı'ya mı bağlı?
Yok.
Ya?
Boğazkale'ye bağlandı. Sungurlu'ya bağlıydı da.
He.
He. Evci köyü var.
He, güzel.
Büyük. Evci köyü de büyük. Belediyeliydi. Şu ekmeği al. Şimdi geri belediyelikten aldılar.
Sene kaçta evlendin?
64'te.
64'te.
He.
He.
63 müydü, 64 müydü öyle verdik de.
Nereden gittin? Nereden buldun oradan avradı sen?
Bulmamızın sebebi benim orada bir bacım olacak vardı.
Bacın olacak.
He.
Bacın değil de olacak.
Bacım sayılır yani.
He.
Baba ayrı, ana biriydi.
He.
He. Onlar buldu esas onlar. Yoksa biz gitmezdik, bilmezdik orayı, ne bilek.
Evet.
He. Onlar buldu.
Kaç çocuk oldu?
Çocuk çok, 8 tane.
8 tane.
He.
Kaçı kızı kaçı oğlan?
4 kız, 4 oğlan.
Nerede olanlar nerede?
Oğlanların 3'ü Ankara'da, biri de burada Muharrem işte.
He, Ankara'dakiler ne iş yapıyor? Gelir mi yanına?
Ankara'dakileri biri hiç gelmiyor, küs bize, hiçbir şey dememiz de yok.
Hangisi o? İsmi ne onun?
O Mehmet babamın adı.
Ya Müslüman adam küs kalır mı ya? 3 günden fazla küs kalmaması lazım ya.
Kalmaz da işte, hakiki Müslüman olsa kalmaz.
Değil mi?
He, Müslüman değil o zaman o.
Ya biz hangimiz tam Müslümanlık yapıyor ki? Bizim de eksiklerimiz olur tabii ya. Ama işte baba ana lafı dinlemesi lazım.
Ya,
Çünkü ananın babanın lafını dinlemeyen hiçbir zaman iflah olmaz.
olmaz, olmaz. O zaten olmaz.
İşi rast gelmez.
O dağlar kadar kaçsın geçsin.
Ya.
Eli boş kuru yere çıkar.
Değil mi?
He, kuru yere çıkar. Bir siktir hakkı var evde, bir siktir hakkı var hiç.
Ya. Evet.
He, hep avradın üstüne her şeyi.
Anladım.
He.
Hayırlısı diyelim amca. Olur öyle şeyler.
Hayırlısı. He. Biri de et balıkta çalışıyor.
He.
Büyük oğlan. Onun oğlanın biri de yine et balığa diye kötü neyse o da orada çalışıyor. İkisi de tamirci. Biri elektrikçi, biri oto tamircisi.
He.
Biri de işte çelik kapı yapıyordu. O Mehmet de çelik kapı yapıyor.
He.
Fatih de çelik kapı yapıyordu. Dükkanı sattı. Şimdi öyle serbest çalışıyor. Serbest çalışıyor. Onun bunun çağırıyorlar. Bunun ustalığı iyice. Fatih'in ustalığı iyice. Çağırıyorlar. Fatih şu bizim kapımızı tak. Gidiyor 8-10 kapı takıyor, geliyor akşama kadar işte.
He.
Alıyor 1,5-2 milyon lira para alıyor, geliyor.
Abla ben bir çay alayım.
Çay getir.
Sana zahmet bir bardak daha alayım. Amcam iyi konuşuyor da biraz amcam öpçüye benziyor ya. Öpçelik var mı sende öpçelik?
Bende öpçelik müpçelik yok.
Bak yok diyorsun da sende biraz öpçelik var gibi geliyor bana biraz.
Yok, bende öpçelik yok.
Sinirin çok kötüye benziyor senin. Sinirlenince herhalde Şarteller atıyor.
Ya nasıl sinirlenmem?
He.
Giden sene 50 gün kaldık Fatih'in evinde.
He.
Fatih'in dükkanıyla Mehmet'in dükkanının arası, Fatih'in eviyle Mehmet'in dükkanının arası 10 kilometre yok bile, buradan aşağı bağlar kadar.
He.
Bir gün olsun gelip de yoklamadı. Ya anasını babasını yoklamadı.
Hmm.
Biz buna ne yaptık bilmiyoruz ki, iyilikten başka bir şey yapmadık.
Yanlış yapıyor. Olmaz öyle ya. Ne kadar da olsa ana anadır, baba babadır.
Tabii.
Ya.
Ne yapayım? Buna duracak değilsin evlat.
Pişman olur, pişman olur da ay bacağı geçtikten sonra hiçbir işe yaramaz.
İş işten geçer.
Ya.
Mezarlarımı yaptım. Hazır mezarlarım.
Hazır mı?
Hazır.
Ya.
Bu onda siparişini verdim. Müstaşlarını verdim.
Abo.
He, yaptıracağım.
Harbi mi?
He? İki, ciddi söylüyorum.
Ciddi mi söylüyor? Vallahi kaça mal ettin?
7 milyona.
7.000 liraya.
He, ikisini 7 milyona.
İkisini 7.000 liraya yaptım mezardaşı. Yazdırdın mı adını da üzerine?
Adımız ya yazacak. Şeyini verdim, yazacak.
Ha, parasını verdin hazır yani.
He, parasını vermedim. 1 milyon kapara verdim. Geri yanını da aylıkta vereceğim.
Değil mi?
He, oğlan tanıdık.
Hiç ölmezsen ne ölecek?
Canım onu amenna ölecek, mecbur ölecek.
Ölmezsen ne ölecek?
Ölme diye bir şey yok.
Değil mi?
Yok.
Sen daha dirisin. Senin bir 10 yılın daha var gibi geliyor bana ya.
Canım 10 yıl yaşa, 1 yıl yaşa, sabah çıkacağın emin misin?
O garantisi yok canım yani, onun garantisi yok da.
Garantisi mi var? Yok.
Şöyle bir bakınca yani dinç duruyorum. Bir 10 yıl daha giderim var gibi geliyor da.
Allah bilir onun orasını, Allah bilir.
Tabii orasını Allah bilir tabii.
He.
İnsanın tepesine uçak düşerse ne olur ertesi gün?
Öyle ya.
Yani istediği kadar dinç olsun yani.
Tabii bak kaç tane adam sen geldin gittin, kaç tane adam gitti.
Ya. Doğru. Doğru.
Kimisi de maden ocağında kaldı, kimisi denizde kaldı.
He. Evet.
Hele dünden Sincan'da 5 tane adamı vurdu adam ya. 5 tane bir evin horantasının hepsini vurdu.
Ne diyorsun sen şu Filistin'e, ne diyorsun Filistin'e? Filistin.
Filistin'in Allah belasını versin. Çoluğu çocuğu hep öldürdü.
Filistin değil, İsrail öldürdü Filistin'de.
İsrail öldürdü işte, İsrail.
He. Ya 14.000 kişi ölmüş Filistin'de ya.
Filistin değil.
Allah yardım etsin ya.
Evet doğru.
Ben haberler izleyemiyorum o sırf onun haber yüzünden, biliyor musun?
Allah Cenab-ı Allah
Ama Suudi Arabistan'da tam gavurmuş ha.
onu bilemek. Allah bilir onun orasını. Biz bilemek.
Ben zannediyordum ki dünyada diyordum en Müslüman Suudi Arabistan diyordum.
Oo yok öyle yok.
O bildiğimiz gibi değilmiş ha.
Öyle. Yok.
Hiç sesini çıkarmıyorlar. Ya.
Evet.
Fatma bir çay da bana dök de. Limon da ver benimki. Hadi.
Peki amca, eskiden bu köy kalabalık mıydı?
Çok kalabalığıydı.
Kimlerin odası vardı? Köy odaları var mıydı?
Vardı he.
Kimin vardı köy odası?
Yukarıda Seyitkarların vardı bizim odamız. Hemen caminin üstünde. Bizim evimiz oradaydı.
He.
İptik evimiz. Burayı ben sonradan satın aldım. Ben 70'te Yerkoy'a koştum. Yerkoy'a ev yaptım 70'te. 72'nin ikinci ayın 22'sinde bir minibüs aldık. Kırmızı bir minibüs. Ondan sonra hemen geri köylere çalışmaya çıktık. O zaman daha köylerde adam çoğudu.
Kaç haneydi eskiden bu köy amca?
Bura 5 sürü davar çıkardı. 5 sürü.
Bir sürü.
5 sürü davar çıkardı.
He.
Körpe çıkardı. 5 sürü. Sığır çıkardı. Bızağısı çıkardı. Çok kalabalığıydı. De nereden ağrı çok arazi bıraktık biz. Çok arazi bıraktık. Kazmalarla tarla çıkarttık. Kazmayla. Ben biliyorum kazmayla tarla çıkarttığımızı.
He.
Alıştı çukur derek oralarda. Ondan sonra işte göç gelince millet koştu. Allah Ankara'nın taşına toprağına bereket versin.
Herkes Ankara'ya mı gitti bu köy şey ya?
Ankara'ya gitti işte Yerkoy'a koştular. Ağır göç olmasaydı millet birbirini hep öldürürdü.
Değil mi?
He.
Ne yapacak ki köyde ya?
Birbirini öldürürdü. Sen benim sınır attın, ben senin sınır attım.
He.
Öyle öldürürdü birbirini.
Avuç kadar toprak için diyorum, telef olurdu diyor.
Avuç kadar toprak için öldürürdü.
He. Allah'tan ki göç ettiler de diyorum, herkes ekmeğinin peşine düştü.
Evet.
Ya diyorsa
Allah'tan göç ettiler de. Mesela 8 tane horanta benim var. 8 tane horanta. Benimkilerle olanların kardeşimin var 6-7 tane de. 4, 3 oğlan bir kızı, 4 tane de onun var. Mesela hesap et. Bizim 30'ar dönüm yer düşüyor. 30 dönüm yer düştü bize. 30 dönüm yeri bir de onlara böl. İkişer dönüm yer düşüyor.
he.
Hadi bununla geçinmezsin Dambasan'ın dağın başında da şey yapsın. Ama o zaman bereket vardı. Biz 7 kardeşidik. Anam babam 8-9'uduk. Bunu biz öküzlerle ekiyorduk.
He, eskiden öküzler vardı.
Düveniyle sürüyorduk, düveniyle.
He.
Harman savuruyorduk. Bereket vardı. Şimdi tırlarla götürdü. Parasını da bilmiyorum, purasını da bilmiyorum. Öyle. Çıkan ekini adam alıyor, gidiyor. Ekiyor, biçiyor, gurbiye veriyor. Mazuda veriyor. Ondan sonra alt gurbesi, üst gurbesi el elde baş başta. İcer ekiyor, icer. Onun bunun tarlasını icer ekiyor olan.
Öyle işte.
Var mı şimdi tarla ekiyor mu?
Benim ekmiyorum da oğlan ekiyor tarlaları.
He, kaç dönüm ekiyor?
Çok o, icar çok. 400-500 dönüm ekiyor. 500 dönüm ekiyor.
He. Hangi olan ekiyor?
Muharrem ekiyor.
Muharrem abim ekiyor.
He. He, buralara öbürleri gelmez zaten de gelmez de ekemezler de.
He. Değil mi?
Yok.
He.
Öbürleri gelmez.
Onlar köyden soğumuştur artık ya.
Büyük oğlan et balıkta çalışıyor, buraya gelip de tarla mı ekecek? Yok.
Yok uğraşmaz, uğraşmaz.
He. Tarlalarını da verdim şimdiden, bölüştürdüm. Bir tek o benimle kus olan gelip almadı.
He.
Bir de Muharrem gidip almadı. Muharrem Ağa'nın tarlasında yukarı belden.
En büyük mü almadı tarlayı?
Yok.
Yok, ortancılıyla.
Ortancıl almadı. O gelip almadı işte benimle kus.
Ortancılık almadı. Niye almıyor ki küs diye?
Kus o daha ekiyor, biçiyor, sıvırıyor, savuruyor, dar yandı diyor. Biliyor musun?
Kaç dönüm tarla?
O 8 dönüm düştü.
7 mi 8 dönüm düşüyor.
8.
Tarlayı götürek atak üzerine.
<laughs>
Almıyorsa al şu senin tarlan diyek. Tarla da gitmez ki la.
İster alsın, ister almasın.
Değil mi?
He, sonunda pişman olur.
Tenezzül etmiyordur ya 7 dönüme 10 dönüme. Ne yapacak ya?
He, zengin, kayınbabası zengin.
Al.
Kayınbabası zengin. Kayınbabasından bir daire düştü.
Tamam.
700-800 bin lira para düştü. Almancıydı, aklı kurusun öyle adamın.
Ha. Allah sağlık sıhhat versin.
El için para kazanmış. Allah bu ya diyorum, benim Almanya'm neyim çıkıp da ben gidip de para kazanmamışım. Ne lüzum vardı ya?
Değil mi?
He vallahi ya.
Var mı bu köyde Almanya'ya giden var mı?
Çok.
Kaç kişi var Almanya'ya giden burada?
5-6 kişi var.
5-6 kişi. Sen niye gitmedin?
He. Benim de çıktı da arabam vardı, çalıştırıyordum.
He, minibüsçülük mü yapıyorduk?
Otobüsüm vardı, minibüs var.
Otobüs.
He, büyük otobüs vardı, 28 kişilik.
Hmm. Anladım.
Minibüs vardı. İlkin zaten minibüs aldık. Ondan sonra hemen yine onu sattık, bir otobüs aldık. Onu sattık, bir otobüs daha aldım. Onunla biraz devam ettik. Ondan sonra da buraya geldik. Burayı aldık, burayı işte. Burayı 850 liraya aldım. 850 lira.
Ha, kaç yıl önce?
75 miydi, 76 mıydı?
He, sene 1976'da 800 lira.
He he.
O zaman kıymetliydi 50 ki para.
Çok kıymetliydi ya.
Kaç öküz ediyordu?
900 bilmem de bura
Bir motor ediyor muydu bir traktör o zaman?
yok etmiyordu.
Etmiyor muydu?
Etmiyordu. Traktör bağlıydı o zaman.
Değil mi?
He.
O zaman 2-3 kişi alıyordu ne motoru? Ortak alıyorlardı çıktığında.
1 milyon 5 liraya aldılardı. Amca, dayım gibi 35'liği. 1 milyon.
Massey Ferguson mu?
He, mesela Ferguson. 1 milyon 500 liraya aldılardı.
Ben çok motor aldım, sattım, vagonat aldım, sattım da. İşte anca bu hala geldik.
Eskiden bura kaç haneydi sen çocuğuken?
250 hane veya 300 öyleydi işte.
Çok mu kalabalıktı eskiden?
Kalabalığıydı, çok kalabalığıydı.
He.
Hep öğren koyun işlerini görsen, şimdi şu durumda koyun işlerini öğrenleri saysan 50-100'den öğren var en az.
Hı. Hı.
Diğerinde yapıldı hep köy evlerde.
Senin deden yaşında kimler vardı da vefat ettiler babanın yaşında köyde? Şöyle say bir 5-10 kişiyi say bay. Babanla denk olan kimler rahmetli oldu? Onları da bir rahmetine anak.
Vallahi ben saymayla bitiremem ki, bir sürü cenaze oldu. Şu Deremele dediğimiz yerde en az 10 kişi var. 10 kişi baba yiğit baba yiğit adamlardı. Onlar vefat etti. Babam 3 kardeşiydi. Anadan birler, yok anadan ayrılar, babadan birlerdi. Üçü de.
Hmm.
He, babam küçükken babası ölmüş. Ondan sonra anam da işte bir koca dayımıştı. Oradan çıkartmışlar. Emişi olmuş çıkartmışlar. Oradan çıkartmışlar. Babama gelmiş. Babam işte benim büyük kardeşim vardı. Kız kardeşim. Deli Hasanlı köyünde.
Ha.
Ondan sonra da ben doğmuşum. Ben babam askere giderken ben yürüyormuşum. Yani kaçıp geziyormuşum. Aklım yetmiyor ya.
Değil mi? Ha.
Babam askerden geldikten sonra işte o vakit öküzüne neyle ektik, biçtik, bu hala geldik. İdare ettik o zaman.
Babayın adı neydi?
Mehmet.
Mehmet. Lakabıyla söyle.
Kel Mehmet derlerdi.
Kel Mehmet. Ha şimdi tanıdım.
He.
Bak Kel Mehmet deyince çıkardım.
Tanıdın he. <laughs> He.
Mehmet deyince çıkaramadım.
Osman'ın oğlu derlerdi amcama.
Ha.
Latif, Osman'ın Latif derlerdi. Bir de babamla yaşıt Yusuf emmim vardı.
Ha.
O öbür dere mehlede. Yusuf emmim vardı. Önce Latif emmim öldü. Ondan sonra Yusuf emmim öldü. Ondan sonra babam öldü. O mahallede çok adamımız vardı. Karamıstık vardı. Saadettin dayı vardı. Rahmetli Topuz vardı. Nadir vardı. Bizim mahallemizde. Halil Haydar vardı. Saadettin dayı vardı. Mahalı vardı. Çok.
Senin dedenin adı neydi?
Benim dedemin adı, babamın babasının adı Osman.
Osman.
He.
Ha.
Anamın babasının adı da Bekir.
Değil mi?
Bekir Hoca derler.
Dedenin babasının adı neydi?
Dedemin
Babasının adı?
onu bilmiyorum.
Onu bilmiyor musun?
Yok.
Sormadın mı?
Bilmiyorum.
Ha. Deden nereliydi?
Dedem buralı.
Yani.
Nereli olacak?
Bazen farklı köylerden geliyorlar ya.
Yok yok. He, doğru.
Öyle olanlar oluyor yani.
Farklı köylerden gelen var. Ha. İşte Yusuf emmimin evin yanında var. O evciden gelmiş.
He.
Evciden gelmiş o. Ona adamın adına ne derler? Emin, Emin derlerdi, Emin.
Hmm.
Evciden gelme.
Peki bu köyde kimler muhtarlık yaptı bu yaşa kadar? Kaç muhtar tanıdın bu köyde sen?
İlkin tanıdığım muhtar Hamdi Kağ vardı. Amcamız olurdu. Bizim evin önündeydi o evin. Ondan sonra ama Ali Kağ vardı. Korali derlerdi.
He.
Baba yiğit güleşirdi adam.
He, tanırım.
He, he. Ondan sonra Hamdi Kağ'dan sonra
Hmm.
Mustafa Kağ aldı. Koca Gümül derlerdi. Pehlivanıydı. O aldı.
He.
Ondan sonra Evlen Kağ aldı. Evlen Kağ vardı. Evlen Kağ yarı bıraktı. Keşşefkat'ın Osman derlerdi. O aldı. Ondan sonra şurada Şevket Dayı vardı. O aldı. Elektrik Şevket Dayı'nın zamanında geldi.
He.
Halil Kağ vardı. Öte eşede ev vardı şu öte eşede. Muhtar olarak işte. Ondan sonra da Nail'in oğlu derler. Şimdi hasta adamcağız. O aldı. Birkaç sene o yaptı. İki devre. Ondan sonra ama Evlen Kağan'ın kardeşi İsmail vardı. Cunguş'un İsmail derler.
He.
O aldı. Ondan da şey aldı. Çokalik derler. O Mustafa Kağan derler. Mustafa aldı. Mustafa'dan da bu şey aldı. Oğlanın adı ne? He he.
Şimdiki muhtar mı?
Haydar.
Haydar. He.
Haydar aldı. Şimdi de kim